Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Bugün size krepli tavuk yapıyorum. Bomba bir tarif. Gerçekten çok lezzetli, çok beğeneceksiniz. Bunun için malzemelerimi sayayım size. Gördüğünüz gibi 3 parça malzeme var. 200 gram kadar tavuğum var, jülyen doğranmış. 3 parça mantarım var. Kremam var. Kaşar peynirim var. Ve olmazsa olmaz sebze çeşisi. Bir önceki videomda krep yapılışın tarifini vermiştim. Şuradan izleyebilirsiniz kaçıranlar için. Şu an tavamızın biraz ısınması gerekiyor. Tavanın ısınması şunun için gerekli. Eğer soğuk tavaya biz krep hamurunu dökersek krebimiz yapışır. Biz bunu istemiyoruz. Acelemiz yok. Biraz bekliyoruz. Tavamız ısındıktan sonra krep hamurunu döküyoruz. Bu sırada tavam ısınırken ben tavukları pişirmeye başlayabilirim. Hemen bunun için bir tava daha alıyorum. Bunun da ısınmasını bekliyorum. Bu arada krep çıktıktan sonra fırına girmesi gerekiyor. Fırınlarınızı hazır edin. Üstten kızarması için fırınımı açıyorum. Bu sırada arkadaşlar vakit kaybetmeden mantarlarımı doğramaya başlıyorum. Arkadaşlar diğer videomda köri soslu tavuk tarifini vermiştim. Hemen hemen aynı mantıkta. Evet, tavam ısındı arkadaşlar. Hemen şöyle biraz sıvı yağ ilave ediyorum. Bunu bir peçete yardımıyla şu şekilde yediriyorum. Aynı zamanda fazla yağı da almış oldum şu şekilde. Eşit bir şekilde tavaya yayıldı. Şimdi bu sırada tavuklarımı da ilave edebilirim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi koordineli bir şekilde çalışıyorum. Bir yanda krebim pişiyor, bir yanda da tavuklarım pişiyor. Ki aynı zamanda çıksın. Tavuktan bahsetmem gerekiyor biraz. Tavukları jülyen bir şekilde doğradıktan sonra pul biber, kekik ve tuzla birlikte lezzetlendiriyoruz. Marine ediyoruz. Ve ardından çok az da sıvı yağ. Evet arkadaşlar, tavuklarım pişmek üzere. Ardından mantarlarımı ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum.
Evet arkadaşlar, krebim hazır. Krebimi servis tabağına aldım. Ardından hızlanması için tavuğumu yer değiştiriyorum ki hemen olsun, büyük ateş çünkü. Arkadaşlar, tavuk pişirirken dikkat etmeniz gereken bir diğer noktada ocağınızın yüksek ateşte olması gerekiyor suyunu salmaması için. Buraya da dikkat edin lütfen. Gerçekten de mükemmel kokuyor arkadaşlar. Tavuklarım pişti. Şimdi kremasını ilave ediyorum. Kremayı ilave ettikten sonra sebze çeşnisi. Göz kararı. Arkadaşlar buna da dikkat edin. Sebze çeşnisi çok tuzlu bir baharattır. Tadını kontrol ederek ilave edebilirsiniz. Evet, tavuklarım oldu. Kremasını çekti. Ardından krep hamurunun içine koyuyorum. Şu şekilde katlayıp üzerine kaşar peyniri ve ardından fırına. Evet arkadaşlar, krepli tavuğum hazır. Üstündeki kaşarın erimesi için fırına verdim. 3 dakika sonra alıyorum ve ardından tadıma geçiyoruz. Evet arkadaşlar, krepli tavuğumuz gördüğünüz gibi hazır. Gerçekten nefis gözüküyor, nefis kızardı. Şimdi tadım için stüdyonun sahibi Sebahattin abi buraya alabilir miyiz? Alkışlarla. Abi bu var ya efsane bir şey.
Tekrardan merhaba.
Hoş geldin.
Tekrar hoş geldin. Yeni bir videoda yine tekrar beraberiz.
Evet abi.
Yine sevdiğim bir yemek var.
İştah açıcı gözüküyor ama.
Tadına bakmak istiyorum bir an önce.
<laughs> Buyur abi, bak bakalım. Ben de merakla bekliyorum. Umarım beğenirsin.
Harika görünüyor ya. Allah Allah.
Abi dayanamadım, ben de tadına bakacağım ya.
Ya bence de bakmalısın zaten. Bakayım. Ya ne söylenir bilmiyorum ama gerçekten harika bir lezzet var.
Evet.
Yani sen bu işin üstadı olmuşsun artık. Yani bana söylenecek hiçbir şey yok.
Sağ ol abi, eksik olma.
Haddim değil zaten ama bir tüketici olarak söyleyebileceğim tek şey muhteşemdi kardeşim.
Evet abi.
Ellerine sağlık.
Biz de şöyle bir şey yapmaya karar verdik. Şimdi pandemi dolayısıyla herkes evlerinde.
Evet.
Böyle az malzemeyle lezzetli yemekler yapsın istiyoruz. Bunun için uğraşıyoruz. Benim de aklıma geldi. Sevdiğim bir yemek. Herkesin de beğeneceğini düşünüyorum.
Ve yapımı da kolay zannediyorum.
Evet, yapım da kolay.
Yani evde herkes bunu rahatlıkla yapabilir.
Evet, afiyet olsun.
Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Yine beklerim abi. Buralarda ol, seni sürekli çağıracağım buraya tadıma.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bugünkü konumuzda gördüğünüz gibi krepli tavuktu. Herkese tavsiye ederim, gerçekten çok lezzetli bir yemek. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.